Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, haftanın son işlem gününde yine birlikteyiz. Konuşulacak çok konu var, bir sürü açıklama, rakamlar geldi aslında ama e, günün en önemli konusu herhalde Merkez Bankası Başkanı'nın açıkladığı yılın ilk enflasyon raporuydu. E, pek çok şey söyledi. Para politikasındaki sıkı duruşumuz cümlesi de hala devam ediyordu. Küresel ticaretten girdi, cari açıkla ilgili bir sürü şey söyledi ama e, yıl sonu enflasyon tahminini de yirmi birden yüzde yirmi dörde çıkardığını duyurdu. Yani yirmi birden yirmi dörde çıktı, yaklaşık üç puanlık bir e, artıştan bahsediyorlar ki daha ilk rapor, yılın ilk ayının raporu. E, hepsini konuşacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, ilk ayda üç puanlık bir revizyon geldi bile. Bundan sonrası ne olacak? E, siz nasıl bir sonuç çıkardınız bu toplantıdan? Yani anlatılan bu rapor bize neyi anlatıyor?
Şimdi Ebru Hanım ona geleceğim ama önce şunu söyleyeyim. <clears throat> Bu hedefte tutmayacak. Yani yazın bugün. Bu hedefin de mevcut gelişmeler çerçevesinde tutması mümkün değil. Net söyleyeyim o zaman. Tamam. İki gün evvel bunu detaylı anlattık. Neden tutmayacak dedik hedefi. Ve revize edecek mi Merkez Bankası? Revize etti. İki gün sonra revize
İki gün önce söylediniz zaten, evet, şimdi bu raporda da.
etti. <laughs> Şimdi revize etti. Şimdi bakın bunu bir, ikinci Mart'a beklemiyorum. Şimdiden söylüyorum. Yine revize olacak. Ha. Yine revize olacak. Neden revize olacak? Kendileri de zaten diyor endişeliyiz diyor. Yukarı yönlü riskler endişelerimizi artırıyor diyor. Bunu bir taraftan diyorum. Ondan sonra başlıyor şu oldu bu oldu. Biz hepsi hikaye. Bir, Türkiye'nin kendi riskleri devam ediyor mu? Ediyor. Dünya riskleri devam ediyor mu? Dünya riskleri devam ediyor. Bunu da itiraf ediyorsun. Ama diyorsun ki enflasyon düşecek. O olmaz. Kusura bakma. Ha, birçok şey birbirini çelişiyor. Detay anlatarak insanın lafa boğmanın bir anlamı yok. Ama şu anki görünen bu. Şimdi üç puan revize etti. yirmi birden yirmi dörde çıkardılar. Şimdi otuzda bile yıl sonu tamamlamayacağız. Garanti ederim şimdiden. Çok daha yukarı çıkacak enflasyon. Bu da TÜİK'e göre çok daha yukarı çıkacak.
Evet.
Gerçek enflasyonu düşünün. Nereye gideceğini. Tamam. Şimdi bu toplantıda ne anladım? Birkaç tane başlık söyledim. Bir, bir kere enflasyon lobisine karşı savaşamıyorlar. Enflasyon lobisi Merkez Bankası savaşı kazanıyor. Merkez Bankası'na karşı savaşı kazanıyor. İki, kamu kesimine dokunamıyorlar. Tek kelime yok. Bakın bir saattir Merkez Bankası Başkanı Sayın Hakan Karahan ve Başkan Yardımcısı sunum yapıyor değil mi? Tek kelime. Kamu kesimi tasarrufu demiyor. Şimdi bu çok enteresan.
Şu an bu anlattıklarımdan şuraya çıkıyorum. Sıkı para politikası artık etkisini kaybediyor. Tam çünkü talebi iyice kıstınız. Bu talep düşüşü enflasyonu düşürmüyor artık. Hala gerçek enflasyon sebebine doğru yönlenmiyorsunuz. Maalesef söylemese de Merkez Bankası Başkanı söylemlerden şu çıkıyor. Faizi indirimlerini erken yapmışız ama Mart'ta da faiz indirimi yapacağız diyor. Konuşma bu. Ben bunu çıkarıyorum konuşmadan. Tamam mı? Enflasyon bir düşürüyor diyor. Sırf enflasyon bakmıyoruz. Başka makro gelişmelere de bakıyoruz diyor. O zaman demek ki kıvırtmak için bir bahane, Mart'ta faiz düşecek. Bu da enflasyonu daha fazla körükleyecek. Yıl sonu enflasyon hedefinin bu anlamda tutması mümkün değil. Devam edelim. <clears throat> Ücretli ve emekliler için üzgünüm. Her şeyi diyor onlara yıktık. Enflasyon ana suçlusu olarak onları gördük diyor. Onlardan biraz daha alacağız ceplerinden diyor. Tamam mı? Devam ediyor. Alım gücünü daha da düşüreceğiz diyor. Ondan sonra. Ve gelecekte de enflasyon lobisi kazanacak diyor. Özeti bu. Fakirleşmeye devam edeceksiniz. Çok açık. Enflasyon lobisi mi sizin mi aranızda ben enflasyon lobisini tercih ettim diyor. Özeti bu.
Tabii bunlar sizin böyle yorumladığınız gibi cümlelerle söylenmiyor. Süslü ve cümlelerin aralarına sıkıştırılmış olarak söyleniyor.
Şimdi Ebru Hanım şey kıvırtmanın alemi yok. Çok açık. Bak.
Evet.
Şey çakıyor. Ne diyor? Diyor ki imalat sanayi hizmetler sektöründeki önceki rapora göre gözlenen farklılaşma sürmekte. Aşağı doğru düşüyor diyor. İmalat sanayi düşüyor. Şimdi böyle bir ortamda rakam istiyorum ben sana rakam vereyim. İmalat sanayi düştüğü bir ortamda siz enflasyon düşeceğini söyleyemezsiniz. Düşmesi için birilerini tırtıklamanız lazım. O da halktan tırtıklıyorsunuz. Devleti dokunuyorsunuz. Ya bir kere kamu tasarrufu diye tek kelime yok. Böyle bir şey olabilir mi? Kamu tasarrufu etmeden enflasyonun düşmesi mümkün değil. Yapmayın, mümkün değil. Bak Trump gibi bir adama rağmen Amerika'da Fed faiz indirimine ara verdi. Sen kamu tasarrufu yapmıyorsun diye. Ara verdi faiz indirimine. Peki bizimkiler ne yapıyor? Tamamen enflasyonla bir şey çalışıyor şu an. Şimdi istedikleri gibi de gitmeyecek. Dün hazine yurt dışından borçlanma yaptı. altı nokta doksandan faizin yedi nokta ikiye çıktı. Dolar bazında faizin.
Evet.
Bakın yukarıda dışarıda da risklerin artmaya başladı. Bu da şimdi başka tarafı. Biraz toparladığı gibi olmuştu. Şimdi dışarısı da inanmamaya başladı. Onun için faizlerin ödediğin faiz bedel yükselmeye başladı. E bu da senden gidecek. E nasıl olacak o zaman? Artık birilerinin gerçeği görmesi gerekiyor. Bu enflasyon yıl sonunda otuzu çok aşar. TÜİK'e göre çok aşar. Bize göre fersah fersah aşar. Çok açık, net. Bu hedefler tutmaz. Kimseyi kandıramıyorum. Daha ya birinci aydan revize ettin hedefine, birinci aydan kendi güveninde azıcık bir güvenin vardı. Onu da yok ediyorsun şimdi.
Şimdi bunlar hiçbir... Peki Ebru Hanım ne diyorlardı? İşte enflasyon hedefine göre biz diyorlardı ücret zam yaptık değil mi? İşçiye, memura. Hadi o zaman verin şimdi emekliye, işçiye, memura verin bakalım.
Beklentinin üzerinde.
Asgari ücreti arttırın şimdi bu oranda.
Evet, en azından farklı.
Hedefinizi revize ettiniz.
Doğru.
Hadi bunu da yapın o zaman. Şimdi insanlar hak etti bunu şimdi. Kimse kusura bakmasın. Hedef diyordunuz ya, biz hedef enflasyona göre zam yapıyoruz. Hadi hedef enflasyon üç puan arttı. Hadi üç puan zam yapın o zaman şimdi. Daha insanlar zamlı maaşı daha kaç gün, birkaç gün önce aldı.
Evet.
Öyle değil mi?
Olmayacağını biliyoruz ama gerçekten yapılması gerekiyor mu? Gerekiyor.
Yok ya, kesin yapılması gerekiyor. Ve halen diyor ki biz demek istediği şu, biz diyor talebi engelleyerek enflasyonu düşüreceğiz. Talebin de ana kaynağı vatandaş. Sen bunu yaparsan vatandaş biter. Bu vatandaş biter, bunu yapamazsın. Hazineyi de aşağı doğru çekersin. Niye? Çünkü vatandaş bittikçe ticaret olmayacağı için Ankara, K D V, Ö T V gelir vergisi toplayamayacak, kurumlar vergisi toplayamayacak. Hazine kısmı. Onu ne yapacaksınız birkaç ay sonra? Şimdi bütçe uygulamaları açıklanacak. Üçüncü ayın sonunda bakalım ne çıkacak. <laughs> Tamam mı? Orada bunları göreceğiz.
Evet. Peki onun dışında açıklanan başka rakamlar da var. Ee, örneğin yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı açıklandı. Ee, bir nokta üç milyar dolar düşmüş. Merkez Bankası'nın e, rezervlerinde düşme var. E, bir milyar beş yüz seksen beş milyon dolar düşüş göstermiş. Ee, diğer taraftan baktığımızda yabancıdan tahvile dört ayın en hızlı çıkışı gerçekleşmiş. E, yurt dışı yerleşik yatırımcılar otuz bir Ocak haftasından bahsediyorum. E, tahvilde altı yüz seksen üç milyon dolarlık satış gerçekleştirmiş. E, böyle de baktığımızda yine bunlar da çok kötü bir tabloyu gösteriyor.
Evet, bunlar kötü tabloyu gösteriyor. Çünkü kötüleşmenin bütün dünya farkında, bu bir. Tamam mı? Bütün dünyanın farkında. Türkiye artık mevcut faiz durumu bu riskleri karşılamıyor. O zaman senin başka şey yapman lazım.
Hı hı.
Şimdi faiz düşürdüğün zaman insanlar kaçıyor senden. Neden? Çünkü senin faizin gerçeklere yansıtmıyor diyor, kaçıyor. Artık kuru gerçek olması gereken seviyenin altına çekip enflasyonu çok yukarıda tutup aradan carry trade parası kazanmalarına, karı kazanmalarına. O kazançlı bana yetmiyor. Ve tabii Amerika'daki Trump'ın çağırmaları da var. Bütün bunlar topladığın zaman döviz mevduatındaki azalma normal. Niye normal? Çünkü insan altına gidiyor. Altın uçuyor abi. Bütün yerde gidiyor. <laughs> Bütün yerde uçuyor. iki bin sekiz yüz yetmiş dolara çıktı ons. Düşün. Biz bunlar konuşurken iki bin altı yüz dolarlardaydı.
Evet.
iki yüz dolardan fazla değer kazandı altın onsu. yüz dolardan fazla değer kazandı bir ay, bir buçuk ayda. Çok büyük para. Bir kısmı altına gidiyor. Önemli kısmı bu. Altın da artık insanlar bankada tutmuyor. Kasasına çekiyor. Ya da evinin bir yastık altına çekiyor. Bir yere çekiyor.
Hani döviz mevduatı azalsa bu devam ediyor. Çünkü dövizi baskıladıklarını herkes biliyor. Zaten hepimiz anlatıyoruz. Dövizi artırmayacak kadar döviz rezervleri var. Yeterli mi? Değil. Ama o rezervde rezerv baskılayacak kadar rezervleri var. Dövizi artırmayacaklar. Çünkü az önce Merkez Bankası Başkanı Cevdet Akçay diyor ki kur geçişkenliği enflasyonda halen yüksek diyor. Oysa kur geçişkenliği yüksek diyor. Kur geçişkenliği yüksekse o zaman enflasyonun düşmesi lazım. Ama artıyor. Demek ki senin enflasyonun kurdan değil. Bakın altını kalın kalın çiziyorum. Başka şeyden. Artırmadığın halde sen enflasyon kurdan geliyor derse bir yanıltma var.
Hı hı.
Bir yanlış bakış açısı var. Şimdi bu da enteresan. Şimdi vatandaşlar tatmin olmuyor. İçeride vatandaş tatmin olmuyor senin de politikalarından ve olumsuzlaşma devam ediyor. O zaman ne olacak? Döviz mevduatın azalır. Altına kaçış hızlanır. Yabancı abi ben gidiyorum paramı alıyorum der. Amerika çünkü o sırada tahvil faizi çok yükselmiş, hatırlıyorsunuz. on yedi otuz yılda yüzde beşin üzerine çıkmıştı.
Evet.
İnsan sattı gitti. Hiç risksiz bir ülkeye gidelim dedi. Kendi ülkesine döndü. Altın talebi de arttı. Londra'daki altınları da çektiler. Bu da altının talebini de arttırdı. Dolayısıyla Türkiye'deki e, şey satışı, e, tahvil satışı e, içerideki rezervleri düşürdü. Merkez Bankası rezervlerini düşürdü. Bir de bu ay Şubat ayı çok ciddi borç ödeme ayı. Küçük bir ay ama çok ciddi borç ödeme ayı. Ve bunu yaparken de riskin arttığını gördün. Nasıl gördün? iki milyar, iki buçuk milyar dolar civarında bir borçlanma yaparken, küçük bir borçlanma yaparken faizin altı nokta dokuzdan yedi nokta ikiye çıktı. Çok ciddi bir rakam. O zaman ne oldu? Risklerin artıyor, dikkat etmen, alert vermen lazım. Gerçek hayata geri dönmen lazım. E, enflasyon düşüyor bilmem ne hayallerinden aşağı ayaklarının yere basması lazım. Buraya gelmen lazım. Şu an ama Merkez Bankası öyle bir tablo çiziyor ki bir taraftan ya evet ya diyor risklerim çok yüksek, görür, yukarı yönlü riskler çok yüksek. Bir sıkı duruşmu sürdüreceğiz ama senin sıkı duruşun bir işe yaramıyor. O sıkı duruş dediğin duruş bir işe yaramıyor. Niye? Çünkü kamu kesimi senin sıkı duruşunu bozuyor.
Evet.
Artık gerçekleri görmen lazım. Umarım görürler.
Umarız diyelim o zaman. Bu haftayı da böyle kapatıyoruz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.